Darbeleri kanlı da olsa, kansız da olsa, efendim adı ne olursa olsun ve ne şekilde olursa olsun, nasıl yapılırsa yapılsın, şunu bilmek lazım ki millet ve memlekete bir ihanettir. Millet ve memlekete bir ihanettir. Şimdi o halde Milli Görüş Harekatı niye çıkmış? Ben her zaman anlattım bunu, tekrar söyleyeyim. Rahmetli Erbakan hocamız bizi vakıflarla ilgili görevlendirdi, gençlikle ilgili görevlendirdi, Milli Gençlik Vakfı'yla ilgili görevlendirdi ve çok yoğun bir çalışmamız oldu. Bir gün e, defalarca bunu anlatmışımdır. Dedi ki, Lütfi biz Konya'yı bilmezdik bak. Konya'da bizi bilmezdi. Bizi büyüklerimiz çağırdı ve dediler ki bize gideceksiniz, siyasi harekatı Konya'dan başlatacaksınız. Bu sizin sorumluluğunuzda artık dediler ve bizim Mustafa albayımızı manevi görevli olarak verdiler. O bizim yanımızda manevi görevliydi dedi. Bu ifadeyi kullandı. Mustafa albayımız dedikleri Konyalıların Deli Albay diye adlandırdığı baba yiğit, uzunca sakallı ve e, çok muhterem e, Allah dostu mübarek bir insandı. O da Şubat ayında vefat edenlerden bir zat. Allah rahmet eylesin. Şimdi böyle bir ortamda, yani Milli Görüş Harekatı'nın başlayışını ele almak lazım diye onun için söyledim. Milli Görüş Harekatı yıkılmış bir imparatorluğun, parçalanmış bir İslam coğrafyasının benliğinden, tarihinden, mukaddesatından, manevi değerlerinden uzaklaştırılmış nesillerin ve onların evlatlarının yeniden uyanışı, yeniden şahlanışı için ihtiyaçtan ve zaruretten doğmuş bir harekettir. Erbakan hocamızın görevlendirilme sebebi olduğu için bu ifadeleri kullanıyoruz. İhtiyaçtan ve zaruretten doğmuştur alemi İslam ve insanlık için. Milli Görüş Harekatı'nın ortaya çıkış sebebi özellikle Türkiye'miz açısından yozlaşan, haktan ve halktan kopan, Siyonizmin ve emperyalizmin güdümünde yürüyen bir siyaset ve yönetim anlayışının bir Türkiye ve İslam coğrafyasındaki tahribatını, efendim ifsadatını durdurmak için bir ihtiyaçtan doğmuş, bir zaruretten doğmuş bir ihlas hareketidir, ıslah hareketidir ve bir cihat hareketidir. Kim peki darbeyi yapıyor? Yeniden bu uyanışı durdurmak için, yeniden öz benliğine bu milletin özüne dönmesini durdurmak için yapılmış bir hareket. Bak iki darbenin şeyini söyledim. on iki Eylül darbesi, Kudüs Kudüs'ü kurtarma mitinginden sonra yirmi sekiz Şubat darbesi adı ne olursa olsun efendim işte tarikatlar, tarikatçılar toplantısı dedikleri, şeyhler toplantısı dedikleri toplantıdan sonra bunları gerekçe göstererek yapılmıştır. Yani Refah Yol hükümeti işçiye vermiş, beklediğinin umduğunun çok üstünde. Memura vermiş, esnafa vermiş, çiftçiyi şahlandırmış, efendim emekliye vermiş, Bağkurluya vermiş. Memnun olmayan tek grup yok Türkiye'de. Herkes memnun. Ve Türkiye'nin ekonomisinden on beş milyar, milyar dolar faiz düşmüş, on beş milyar dolar da borç düşmüş. Buna rağmen ne oldu da müdahale ettiniz? İşte biraz önce Milli Görüş'ün doğuş sebeplerini e, yeniden durdurmak için bir iman ve ihlas hareketi olarak, cihat hareketi olarak başlayan e, Milli Görüş Harekatı, işte Milli Nizam kapatıldı, Milli Selamet Partisi kapatıldı, efendim Fazilet Partisi, e, Refah Partisi kapatıldı, Fazilet Partisi kapatıldı. Şimdi Saadet Partisi ile devam ediyor. Ama bizim şunu bilmemiz lazım. Bu inanç, bu azim, bu duruş elli yıldır hiçbir zaman çizgisinden taviz vermedi ve bozulmadı. Bizim söylediğimiz söz, attığımız adım, yaptığımız işlerin tümünde bir ölçümüz vardır bizim. Erbakan hocamızın ortaya koyduğu ölçü bu. Bu ölçü ilahidir. Bu ölçü İslamidir, dinidir. Biz buna dikkat ediyoruz. Erbakan Hoca C H P ile hükümet kur, kurarken İslam'ı dikkate almadı mı? İnancını dikkate almadı mı? M H P ile Adalet Partisi ile hükümet kurarken, Doğru Yol Partisi ile Refah Yol hükümetini kurarken bunları dikkate almadı mı? Tabii zaman zaman Erbakan hocamızın e, kendisinden dinlediğimiz için bazı şeyleri de artık bilinmesi lazım, ifade edilmesi lazım. Herkes vay bir edepsiz, terbiyesiz gazeteci Erbakan Hoca'nın terlemiş resmini basıyor. Erbakan hocamız bütün toplantılarında öyle ter atardı. Hele hele son zamanlarında belindeki sıkıntıdan dolayı ben bizatihi bir gün Lütfi bir beş dakika görüşelim dedi Allah Cuma'dan sonra çıktık odasına kırk dakika, kırk beş dakika bir görüşme yaptık. Rahattı. Sonra kalktık, bir dakikanın içinde hocamın su gibi ter olduğunu ve yüzünden ter aktığını gördüm. Yani o teri şey derek ne kadar sıkıntı çektiğini, ne kadar sıkıntı... Hayır. Erbakan hocamız oturdu ve bize anlattı. Dedi ki Biz üç saat onlara İslam'ın zararlı olmadığını, İslam'ın faydalı olduğunu, bugün bu gazete manşetlerinde gördükleri şeylerin hepsinin yalan yanlış olduğunu anlattık dedi. Hatta askerlere hitaben siz Türkiye'nin en ciddi kurumusunuz. Nasıl olur da bu gazetelerin kupürlerini kesip gelirsiniz buraya? Türkiye'de kaç tane çarşaflı hanımefendi kardeşimiz var ki her taraf çarşafla dolmuş gibi getiriyorsunuz? Kaldı ki herkes istediği gibi giyinebilir. Bu getirdiğiniz fotoğrafların bir kısmı Güneydoğu'daki yerel kıyafetler diyor. Sarıklılar, cübbeliler, Türkiye'de seksen milyon insan var. Kaç tane sarıklı cübbeli gezen var da bunları getiriyorsunuz siz? Türkiye'nin en ciddi kurumu. Medyanın kaybettiği, kaybettiği itibar ve hortumlar yüzünden tahriklere kapılıyorsunuz diyor kendilerini. Ve azarlıyor orada. Üç saat konuşuyor. Ve hocanın söylediği İslam zararlı değildir, faydalıdır. Üç seans derdi hocam, biraz sonra onu da ifade edeyim. Bir, bunun bilinmesi lazım. Bir de biz burada yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan hocamızın nasıl bir devlet adamı olduğunu, nezaketini anlatmaya gerek yok. Şimdi gazeteler yazıyor, televizyonlar söylüyor. Ona düşmanlık yapan herkes onun bilgisinden, birikiminden, nezaketinden anlatıyorlar. Biz hocamızın daha ayak ayak üstüne attığını görmedim ben. Çok yoğun hocamla çalışmış olan birisiyim. Ayak ayak üstüne attığını, bacak bacak üstüne demiyorum, dikkat edin. Böyle bir insan olduğunu herkes bahsediyor. Dolayısıyla hocamın nezaketini korku, korkaklık olarak işleyen ve anlatanlara sadece yuh size diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi Erbakan hocamız tabii ki Milli Güvenlik Kurulu, devlet adamlığını söyleyeceğim, dikkat edin. Milli Güvenlik Kurulu toplantısından çıktıktan sonra herkes görüşlerini ifade etmiştir. Devletin bekası için çalışmak mecburiyetindedir. Herkes görüşlerini anlatmıştır. Bu görüşlerin hepsi elden getirilecek, tahlil edilecek, dikkate alınacaktır demiş, geçmiştir. Türkiye'de yerinden tabiri caizse kıl kıpırdamamıştır. Bir de Sayın Bülent Ecevit'le efendim Milli Güvenlik Kurulu toplantısını düşünün. Ahmet Necdet Sezer'le arasında çıkan tartışmanın neticesinde toplantıyı terk ettiler. Birkaç saatin içinde Türkiye beş milyar dolar kaybetti. Aradaki devlet adamlığı farkıdır bu işte. Dolayısıyla orada hocam hem nezaketini, hem devlet adamlığını, hem cesaret ve şecaatını da göstermiştir. Bu böyle biline. Bilahare işte yirmi sekiz Şubat e, toplantısından sonra ortaya çıkan kararların e, imzalanması konusu. Burada da bir sürü yalanlar var. Bakınız muhterem kardeşlerim. yirmi sekiz Şubat kararları on sekiz madde. Kulakları çınlasın. Buradan ismen vermekte de bir beis görmüyorum.
Eski Milli Eğitim Bakanlarından bir e, arkadaşımız, abimiz, yaşı bizden büyük, bir gün bana dedi ki bak Lütfi dedi, Erbakan Hoca'nın önüne konulan bu on sekiz maddenin hepsi ben bizzat gördüm, şahit oldum. Özal'ın önüne de konuldu. Demirel'in önüne de konuldu. Tansu Çiller'in, Mesut Yılmaz'ın da. Hepsi bütün sayfalarını parafe ederek imzaladılar dedi. Ama kimse uygulama alanına koymadı. Erbakan Hocam bunların altına imza atmadığı gibi bir ay bile Bakanlar Kurulu'nu toplamadı. Bunların üzerinde çalışma yaptıktan sonra tabii askerlerden o günün Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri geliyor Erbakan Hoca'ya. Şunları imzalasanız. Erbakan Hoca ikaz ediyor. Diyor ki biz bunları imzalamayız. Bunlar milletin, milletin inancının, milletin mukaddesatının düşmanlığı demektir. Onun için bunlar geliyor bura. Onun için biz bunlara imza atmayız diyor. Birkaç sefer gelince biraz da esprili olarak Erbakan hocamız dedi ki bir gün bu gelen paşaya demiş ki bak senin yüzünde biraz e, inanç var gibi görünüyor. Otur şuraya, bırak paşalığı, başbakanlığı, ağalığı, beyliği, iki kardeş gibi seninle bir konuşalım dedik. Birinci seans diyordu rahmetlik. Her zaman bunu anlatırdı. Birinci seans İslam zararlı değildir diye bir saat anlattım kendisine. Kalktı gitti. O kadar etkilendiği belliydi ki ikinci defa geldiğinde tekrar bir hafta sonra geldi, gene imza istiyor bizden. Biz yine dedik ki kendisine bak otur bakalım bir daha konuşalım sana. Rahmetli Erbakan hocam bu da ikinci seanstı. İslam faydalıdır diye anlattık kendisine. Tekrar gitti. Üçüncü defa gelseydi eğer ona İslamsız saadet olmaz, tek nizam diye anlatacaktık. Ama oradaki paşalara gidip anlattığı belli ki yanında bir subayla beraber geldi. Yalnız göndermediler artık. Bu sefer Erbakan Hoca'yı biraz zorlamaya kalkınca Erbakan Hocam o zaman masaya vuruyor. Bana bak paşa, biz bunları yaptırtmamak için bu millet bizi buraya seçti. Darbe mi yapacaksınız? Buyurun. Bizi hapse mi atacaksınız? Buyurun. İdam mı edeceksiniz? Buyurun. Ölürüz ama bu maddelerin altına imza atmayız. Git onlara söyle. Hocanın son söylediği bu. Bunun üzerine on sekiz madde iptal ediliyor. Bir dört maddelik içerik yazılıyor. Orada ama bir cümleyi kullandırtıyor hoca. Bu kararlardan, kararların hukuki olup olmadığının araştırılması. Cümle bu. on sekiz maddenin altına Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri bir imza atıp Bakanlar Kurulu'na gönderiyor. Hiçbir ehemmiyeti yok. Zaten Milli Güvenlik Kurulu kararları tavsiye kararlarıdır.
Niye anlattım bunları? Bir, Milli Görüş Harekatı'nın çıkış sebebini işledikten sonra Erbakan hocamıza karşı değil yapılan hareket, Milli Görüş'ün bu milletin şuurunda uyandırdığı izan ve irfana karşı yapılan bir harekettir. İslam dünyasının önünde yeniden Türkiye'nin lider ülke olmasıyla ilgili bir harekettir. Eyvah ki eyvah! Şimdi İslam Birliği'nden hiç bahsedildiğini duyar mısınız? İktidar olsun, muhalefet olsun, Saadet Partisi'nin dışında kimseden duymuyorsunuz. Söyleyemezler. Çünkü uluslararası emperyalizmin, ırkçı emperyalizmin ve Siyon'un çok korktuğu ve düşman olduğu şey İslam Birliği'dir. İslam NATO'su işbirliğidir. Hemen ben biliyorum şimdi izleyicilerden bazıları diyorlar ki sen ya hangi İslam Birliği'nden bahsediyorsun? Mısır bir tarafta, Suud bir tarafta, efendim her İslam ülkesi. Doğru. Erbakan Hoca D sekizleri kurduğu zaman İran'la Mısır düşmandı birbirine. İran'la Mısır arasında büyükelçilikler bile yoktu. Bangladeş zaten Pakistan'dan ayrılmış, bağımsızlığını ilan etmiş. Pakistan'la düşmandı. Malezya ile Endonezya, Endonezya arasında sıkıntı vardı. Ama Erbakan Hoca imanla, azimle hareket etti. Sekiz ülkeyi bir araya getirdi. Şimdi demek ki iman varsa netice vardır, başarı vardır, zafer vardır. Onun için bunu bizim unutmamamız lazım. Hocamızın cümlesini tam net söyleyelim. İman varsa imkan vardır. Hele hele bir işe başladığınız zaman çektiğiniz besmeledeki ihlasınız eğer varsa, çoksa başarınız da vardır, başarınız da çok olur. Onun için bu cümleleri unutmamak lazım. Da İslami hareketleri devlete talip olmaya zorlayan ve parti kurduran Erbakan Hoca'dır. Bizatihi gittiğim her ülkede şahit olmuş bir insanım. Fas'ta şahit olduk, Cezayir'de şahit olduk, efendim Mısır'da bunlara şahit olduk. Yani e, Rusya'da Refah Partisi kuruldu. Malezya'da İslam Partisi kuruldu. Adalet ve Tenmiye Partisi kuruldu. E, Cezayir'de ve Fas'ta. Bunların hepsini hoca kurdurdu. Onun için bu hareketin, Milli Görüş Hareketi'nin on iki Eylül'le, on iki Mart'la, efendim yirmi sekiz Şubat'la, yirmi sekiz Şubat'tan sonra kurulan koalisyonlarla, birinci koalisyon hepimizin bildiği gibi e, Anasol hükümeti, ondan sonra kurulan hükümet de Anasol M hükümeti, yani Milliyetçi Hareket Partili hükümet. Bunların hepsi bunların hepsi yirmi sekiz Şubat ürünüdür. Hepsi yirmi sekiz Şubat'ın hamurlarıdır, mamulleridir. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla e, Erbakan hocamızın başlatmış olduğu harekete mani olmalarının sebebi budur. İslam dünyasında devlete talip olma şuurunu Müslümanlara e, kazandırmıştır. sekiz Şubat darbesini gerçekleştirenler için niye bu cezalar verilmedi acaba? Niye bu hapis cezaları verilmedi onlara? yirmi sekiz Şubat darbesini yapanlarla ilgili bir mahkemeler açıldı, davalar açıldı ama hiçbirisinden netice alınmadı. Hiçbirisinden netice alınmadı. Biliniz ki emperyalizme karşı, Siyonizmin oyunlarına karşı çıkan, duran bir hareket olan Milli Görüş Harekatı'na ve Milli Görüş Harekatı'nın partilerine karşı tavır alanların hepsinin Amerikan emperyalizmiyle, Siyonizmle bir bağı vardır, bunu bilesiniz. Dua sadece kavli olmaz, fiili dua derdi Erbakan hocamız bize her zaman. Fiili dua şarttır. Fiili duanın şart olması demek, Müslümanların Amerika'nın etkisinde kalmadan hadi oradan diyebilmesi, İsrail'in etkisinde kalmadan hadi oradan diyebilmesi bir iman, bir cihat meselesidir. Bu şuurla hareket ederek çalışma e, göstermeleri gerekir diye düşünüyorum. Müslümanların günahlara alışmaması lazım. Hassasiyetlerini kaybetmemesi lazım. Zina ise zina, L G B T ise L G B T, İstanbul Sözleşmesi ise İstanbul Sözleşmesi, domuz eti ise domuz eti, Irak'ın katliamı, Suriye'nin katliamı, Libya'nın katliamı ise kardeşim bunlar İslam'a ve Müslümanlara aykırı mı aykırı? Bitti. Bunun karşısında Müslümanca duruş gerekir. Kimden gelirse gelsin, babamızdan bile gelse. Bu şuurun oluşmasını temenni ediyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Müslümanlara birlik, dirlik, güç, kuvvet versin diye temenni ediyorum.